Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Uzun zamandır aranızda yoktum. Beni tanımayanlar için ben Göksu, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu size bambaşka bir şekilde açmak isterdim. Açtım da daha doğrusu. Ama maalesef ki yaşanan aksaklıklardan dolayı, yaşanan talihsizliklerden mi diyeyim, onlardan dolayı videolarımız silindi. Sadece şu an elimde en son saçlarım yandıktan sonra yapılan kuaför videom kaldı. İki tane. Onları ekleyeceğim. Diğerlerini fotoğraf şeklinde koyacağım. Bunun sebebini sizlere açıklamak istiyorum. Biz o gün alt komşum Pınar'la birlikte saç boyama işlemine giriştik. Çok güzel de videolar çektik. Hatta bayağı bir uzun video oldu ve ben bunları edit yaptım. Editledim, telefona aktardım. Fakat telefonun normal fotoğraflar kısmına indi. Google fotoğrafları yüklenmemişti. O gün belki aranızda vardır bilen, iPhone 7 telefon kullanıyordum ben. O gün telefonum arızalandı benim. Zaten 2-3 ayda bir arızalanıyordu. Eşim yani Med telefoncuya götürdü. Sonra o tamirdeyken tamirden çıkmadan içindeki verileri sıfırladıkları için videoların hepsi, yaptığım her şey, emekler çöp oldu diyebilirim. Ondan sonra eşim de gitti bana iPhone 11 aldı. Yani daha doğrusu ikimiz de birlikte, ikimiz de iPhone 7 kullanıyorduk. Şu an o kamerayla çekiyorum. Buradan da ona kocaman sevgilerimi, öpücüklerimi aşkitoma yolluyorum. Dediğim gibi maalesef öyle şeyler oldu. Şu an böyle bir açılış oldu. Alt kısmına, yani şu an ekranda gördüğünüz kısma, saçlarımı boyattığım kısmı, boyandıktan sonra neler, hangi renge döndü, onları vesaire, hangi boyayı kullandım. Boyalarda bu arada hiçbir sıkıntım yoktu. Koleston'un 7 ile yok, aynen 7 ile 11 7'sini kullanmıştım sanıyorum ki. Ama onlardan önce açıcıyı ben direkt dibime yapmışım arkadaşlar. Dibime yaptığım için bu kafam sapsarı bir şey oldu. Aslında sapsarı da değil, tam bir ne diyeyim, ben sevmediğim bir saç rengi olduğu için öyle bir saç rengine dönüştü. Ardından iki boyayı dedik ki Pınar'la karıştıralım. Abi karıştırdık, daha da affedersiniz de daha bok oldu yani. Ondan sonra saçlarım inanılmaz tanınmayacak derecede değiştim. Bu arada kaşlarıma da sürmüştüm. Şöyle kaşlarım da biraz çıktı ama kaşlarıma da sürmüştüm. Her yerim değişik bir şekilde turuncu sarımsı bir şeyler oldu böyle. Ondan sonra ve ertesi gün benim maçım vardı. Onun ertesi günü de final maçım vardı. Bırak bırak, ne yapıyorsunuz? Ve maça o şekilde çıktım ben bir gün boyunca. O kadar çok utandım ki U10 maçıydı. Yani küçük çocuklar bile bana dedi ki Göksu hocam size ne oldu?
Yani inanılmaz kötüydü ya. Şu uçlarım siyahtı. Şuralarım siyahtı. Şu kısımlarım sarıydı. Bu taraflarda göreceksiniz. Onları koymuş olacağım. Bu videoyu da atmak istediğim için bu şekilde oldu. Yapacak bir şey yok. En azından değişimi sizlere göstermek istiyorum. O yüzden de bu videoyu ekleyeceğim. Şimdi kuaföre geçiş yapalım artık. Kuaförde iki videom var. Onları izleyelim. Tekrar görüşürüz. Kuaförümüz.
Karşı aynadan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimde sadece o kadar video çekmeme rağmen ve kuaförle çok güzel sohbetlerimiz de olmuştu. Kuaförümüz kendini falan da tanıtmıştı. Yıkama setinde falan da çekmiştik. Fakat hepsi dediğim gibi gitti. Elimde sadece bu iki video kaldı. 3-5 saniyelik salak videolar diyebilirim. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Demek ki <laughs> kader böyleymiş diyelim. Kuaförümüz çok tatlıydı. Kuaförümden memnun kaldım diye sorarsanız memnun kaldım. Fakat biraz pahalıydı. Zaten bu devirde ne pahalı değil ki diyebilirim. Aşırı gece bu arada şeyden çıktığı için, ameliyattan çıkıp geldiği için o öyle bir muhabbetlerimiz de oldu. İki kedimiz intihar etti 4. kattan. Onları zaten bir sonraki videolarda anlatacağım. Kuaförümüz Kuşumato Sokağı var. Mersin'dekiler bilir. Orada Osman Karataş adlı kuaför. Biraz pahalı oldu ama iyi mi oldu anlamadım da. Şöyle kesimini çok beğendim diyemem arkadaşlar. Şu kat kat kesimi sevmiyorum. Yani kat kesmeyeceğini söylemişti. Ama böyle bir şey sonuç elde ettik. Ama memnunum. Yine de memnun kaldım. İyi kötü yine saçlarım yandı ve kurtardı. Saçlarımın son halini göstereyim size şu şekilde yakından da. Rengi tam olarak bu şekilde oldu. Yani bu rengi asla istemiyordum ama yapacak bir şey yok. Bir 15 gün sonra tekrar gidip ombre ya da sombre yaptıracağım. Belki evde kendim tekrar denerim diyeceğim ama bu videoyu Mete izlerse beni herhalde kesecek falan derim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki kargo videomda, kargo videomu da yarın çekeceğim inşallah. Artık aktif olarak çalışmıyorum bu arada. Çalışmadığım için de videolarıma tekrar başlamayı düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Aya, hadi gel. Gel anneciğim. Gel bay bay diyelim. Bakın bizim bir de köpüşümüz geldi. İsmi Aya. Onu da size tanıtacağım sonraki videolarda. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.